bin altı yüz seksen iki yılında on dördüncü Louis, Versailles Sarayı'nı sadece bir iktidar simgesi olarak değil, zamanın dokusunu işlediği bir sahne olarak inşa etti. Saray, aynalarla parlayan duvarlar, altınla bezeli tavanlar kadar üzerine basılan halılarla da konuşuyordu. Her motif bir hatıraydı. Aşkı anlatan bir kıvrım, bir ihaneti simgeleyen çiçek. Barış, savaş, sadakat ve entrika, hepsi bu dokumalarda saklıydı. Gül motifleri sadakati fısıldar. Altın varak, Tanrı'nın yeryüzündeki yansıması gibidir. Çiçek buketleri, aristokrasinin saflığını simgeler. iki binli yılların başında moda imparatoru Karl Lagerfeld bu halının numune versiyonunu yaklaşık beş nokta yedi milyon dolara satın aldı. Lagerfeld bu muhteşem halıyı satın aldıktan sonra şunu söyledi: Ben mükemmelliğe takıntılıyım. İç mimaride tamamlayamadığım bir duyguyu bu halıyla ifade ediyorum. Bazı detaylar mükemmelliğe hizmet eder. Bazı dokunuşlar asırlarca yankılanır. Kraliyet koleksiyonu, Versailles'ın orijinal suvenir dokumalarını yaşatan nadir serilerden biridir. Her biri sınırlı, her biri numaralı, her biri bir zaman kapsülüdür. Ve artık bu zarafet sadece saraylara değil, mekanlarınıza da serilebilir. Güzelliğiyle zamana karşı meydan okuyan bu sanat eseri halıları siz de satın alabilirsiniz ve tek bir objeyle tüm mekanların ruhunu değiştirebilirsiniz.